Onların yeri hep kalbimizde. Onları seviyoruz. Bugün Aralık ayı toplantısı için bir araya geldik. Biliyorsunuz her ay emniyetimizin, jandarmamızın, sahil güvenlik komutanlarımızın ilimizde yapmış olduğu faaliyetleri kamuoyuyla paylaşıyoruz sizlerin aracılığıyla. Bugün de yine Kasım ayı içerisinde yapmış olduğumuz faaliyetleri sizlerle paylaşacağım. Öncelikle emniyet, jandarma ve sahil güvenlik personelimize teşekkür ediyoruz. Onlar gece gündüz kar kış demeden 24 saat 7 gün çalışıyorlar, emek sarf ediyorlar. İlimizin huzuru için, suç ve suçlarla mücadele için büyük bir gayret gösteriyorlar. Bundan dolayı da tüm teşkilatımıza şükranlarımı sunuyorum. 1 Kasım 30 Kasım tarihleri arasında yapmış olduğumuz faaliyetleri de sizlerle paylaşacağım. 1065 şahıs yakalanarak haklarında adli işlem yapıldı. Şüphelilerin adreslerinde ve araçlarında yapılan aramalarda 26 kilo 948 gram bonzai maddesi, 3 kilo 158 gram esrar maddesi, 1 kilo 488 gram metamfetamin maddesi, 1766 adet uyuşturucu hap, 596 gram bonzai ham maddesi, 587 gram skunk maddesi, 200 gram ve 80 mililitre amfetamin maddesi, 62 gram kokain maddesi, 56 gram kenevir tohumu, 24 adet uyuşturucu kullanma aparatı, 16 adet hassas terazi, 7 adet Hint keneviri bitkisi, uyuşturucu madde ticaretinden elde edinildiği değerlendirilen 124.950 TL ile 150 euro nakit para ele geçirilmiştir. 24.749.200 adet dolu ve boş makaron, 6 ton 525 kilo açık tütün, 140 adet gümrük kaçağı cep telefonu, 140 adet gümrük kaçağı puro, 98 litre kaçak alkol, 8 adet elektronik sigara, 42 adet sahte Amerikan doları, 1 adet dedektör, 77 adet ruhsatsız tabanca, 32 adet ruhsatsız tüfek, 19 adet kuru sıkı tabanca, 2 adet makinalı tabanca, 1350 adet değişik çap ve markalarda da mühimmat ele geçirildi. 6 tane çalıntı oto, 4 tane de çalıntı motosiklet ele geçirildi.
Göçmen kaçakçılığı kapsamında 9 organizatöre, 370 yabancı uyruklu şahsa adli ve idari işlem yaptık. Kumar oynatan 5 şahsa adli, oynayan 12 şahsa idari işlem yapıldı. Bir iş yeri 10 gün süreyle faaliyetten men edildi. Fuhuş yapıldığı tespit edilen 4 masaj salonu, 2 ikametgah komisyon kararıyla mühürlendi. 4 şahsa adli, 6 şahsa da idari işlem yapıldı. Ayrıca çeşitli suçlardan aranan toplam 986 şahıs yakalandı. 301 şahıs 0-5 yıl arası kesinleşmiş hapis cezası var. 27 şahıs 5 ila 10 yıl arasında kesinleşmiş hapis cezası var. 13 şahsın 10 ila 20 yıl arası kesinleşmiş hapis cezası var. 3 şahsın ise 20 yıl üzeri kesinleşmiş hapis cezası bulunmakta. Ayrıca Sahil Güvenlik Komutanlığımız tarafından 629 şahsa sorgulama yapıldı. 116 adet deniz aracı kontrol edildi. 1500 metre yasa dışı balıkçı ağına el konuldu. 176.339 TL idari para cezası uygulandı. 39 adet balıkçı gemisinde bulunan 175.269 litre yakıta ulusal marka denetimi yapıldı. 22 adet şahsa idari işlemler uygulandı. Yapılan trafik denetimlerinde 192.320 araç ve sürücü denetlendi. Kural ihlali yapan ve eksikliği bulunan 24.555 araca yasal işlem yapıldı. 1559 araç trafikten men edildi. Abartı egzozdan 282 araca, yüksek sesle müzik dinleyen 234 araca, alkol, uyuşturucu etkisi altında araç kullanmaktan 37 araca, hatalı parktan 3449 araca ceza işlem uygulanmış, 8 araç otoparka da çekilmiştir. Toplam 54 milyon 146 bin 177 TL trafik idari para cezası karar tutanağı düzenlenmiştir. İlimizin huzuru için gerekli çalışmaları birimlerimiz gece gündüz demeden yapmaya devam edecekler. Ben buradan hem hemşerilerimize, Sakaryalı hemşerilerimize şunu söylemek istiyorum. Sakarya huzur kenti, Sakarya güven şehri, insanlar huzur içerisinde gece gündüz çok rahat bir şekilde sokaklarda, caddelerde, parklarda dolaşabilecek bir şehir. Bu ortamı sağlayan, bunun için gayret gösteren teşkilatımıza da şükranlarımı sunuyorum. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. Sorular varsa soruları cevaplayacağız. Bu ayki toplantımızı da böylece devam ettireceğiz.